Örnek sekiz üzeri x eksi bir bölü dört üzeri x artı iki üzeri x artı bir bölü verilmiş dört üzeri x eksi bir bölü iki üzeri x artı bir. Sadeleştirilmiş biçimi nedir diye sorulmuş. Bu tip sorularda ortak bir ifade alınmalı. Yani burada hep iki üzeri x'lerin kuvvetleri var. Bu iki üzeri x'in üçüncü kuvveti, bu iki üzeri x'in ikinci kuvveti, bir de iki üzeri x'in kendisi var tabi. O halde burada iki üzeri x ifadesini bir sayı diyelim. Yani bir harfle gösterelim. Bu da a harfi olsun. O halde burayı tekrardan yazacak olursam a küp eksi bir gelecektir burası. Aşağısı da a kare artı a artı bir gelecektir. Bölü dediği için bunu çarpı olarak geçirdim buraya. Birincinin aynısı, ikincinin ters çevrilmiş hali şeklinde yazacak olursak. Yukarısı a artı bir gelir iki üzeri x artı birden. Aşağıya da dört üzeri x eksi bir geleceği için yani a kare eksi bir ifadesi gelecektir. Bunu ters çevirdim burada. Bunu yukarıya, bunu aşağıya yazdım bölmeden dolayı. Burayı düzenleyelim. A küp eksi bir ifadesini nasıl açarım? Küp açılımı nasıldı? A eksi bir çarpı a kare artı bir artı a şeklinde yazıyordum. Bölü. Aşağısı da a kare artı a artı bir var. Çarpı yukarıda a artı bir var. Aşağıda da a kare eksi bir iki kare açılımından a eksi bir çarpı a artı bir ifadesi gelecektir. A artı birler birbirini götürdü. A eksi bir birbirini götürdü ve a kare artı bir artı a da buradaki a kare artı a artı biri götürdü. O halde cevabımız ne olacaktır? bir olarak buluruz bu sorunun cevabını.